Dün bir hastamla bir sohbetim oldu ve migren rahatsızlığı için göbekten alınan bir iğnenin ona nasıl gelebileceğiyle ilgili sorular sordu. Bunun yan etkilerine baktım ve hakikaten çok ciddi yan etkisi olan bir ürün olduğunu gördüm. Dedi ki hocam madem bu kadar bir yan etkisi var, bunun alternatifi olabilir mi? Beni bu ilacı kullanmamdan kurtaracak bir öneri olabilir mi? İşte civan perçemi bitkisi bu anlamda çok çok değerlidir. Ve migren rahatsızlığını gidermek için değerli arkadaşlar kesinlikle civan perçemini muhakkak kullanın. Migren rahatsızlığında iki tip seyreden migren var. Elbette ki hepsinin stresle ilgisi olabiliyor ama stres de olsa iki şekilde bayanlarda görülen bir migren tipi var. Birisi tansiyon yüksekliğiyle kendini gösteriyor ve genellikle yüzde seksen doksanı düşük tansiyonla kendini gösteren migren nöbetleri olabiliyor. İşte düşük tansiyonla görünen migrende civan perçemi ve civan perçemi içerikli ürünlerin kesinlikle çok çok ciddi faydası olabiliyor. Bunu ısrarla migren nöbetlerinizi azaltmak, gidermek ve hekiminizle birlikte bundan kurtulmak için bir plan yapabilirsiniz.